Merhabalar, ben Klasikhocacom'dan Cemal Hoca. TYT Türkçe Soru Tipleri Nasıl Çözülür serimizin 3. bölümündeyiz seninle. Bu bölümde iki tane cümle nasıl birleştirilir, bunun temel mantığı nedir? Seninle onu öğreneceğiz. Ama öncesinde diğer iki bölümü izlemediysen onları mutlaka izle ve bu serinin devamını da mutlaka sınava girmeden önce izlemiş ve bitirmiş ol diyorum sana. Peki bu iki cümleyi birleştirme sorularını sen nasıl çözüyorsun? Gel önce ona bakalım. Sen iki tane cümleyi birden başlayıp okuyorsun. 1 ve 2'yi okuyorsun. Daha sonra da 5 şıkkın tamamını okuyarak en uygun olanını ne yapmaya çalışıyorsun? Bulmaya çalışıyorsun. Ama şöyle bakar mısın? İki tane cümleyi birleştirdiğimiz anda her şık neredeyse bir paragraf boyutuna gelmiş ve her şıkta bu tip sorularda birbirine çok benzeyen şıklar. Dolayısıyla her şıkkı tek tek okuyup olmayanları eleyerek bu soru tipini çözersen bir kere 5 tane şıkkı da okumak zorundasın. Okurken hem kafan karışacak hem doğru cevaba ulaşman zor olacak. Hadi diyelim doğru cevaba ulaştın, bu sefer de ciddi derecede ne yapacaksın? Vakit kaybedeceksin. Şunu hiç unutma, Türkçe'de gördüğün her soru okuduğunu anlama sorusu değildir. Bu soru da onlardan bir tanesi. Bu soru tamamen bir yapı sorusu, teknik sorusu. Sorunun mantığını kavrarsan bunun bir okuduğunu anlama sorusu olmadığını göreceksin ve ben sana şu an bunu göstereceğim. Peki biz nasıl çözeceğiz bu soruyu? Bu soruyu gördüğümüz zaman aklında tutmanı istediğim bazı çok temel teknik bilgiler var. Bu teknik bilgilerden ilkini hemen söyleyeceğim sana. Şöyle şurayı sileyim. Bir kere okumaya hemen ikinciden başlıyorsun, birden başlamıyorsun. Önce ikinci okunur, sonra birinci okunur. Neden hocam diye soracaksın bana. ÖSYM bu soru tipini hazırlarken arkadaşlar bu temel mantıktan hiç çıkmadı. Bakın geçen senede ben paragraf videosu çektim ve o videonun içerisinde tam 6 soru, 6 çıkmış soru çözdüm bu soru tipiyle ilgili. 6'sında da birebir aynıydı. Hem TYT sınavında hem KPSS sınavında çıkan bu soru tipinde mantık hep aynıdır. İki tane cümleyi birleştirirken ÖSYM ilk cümleden değil her zaman ikinci cümleden başlar birleştirmeye. Çünkü senin birleştirmeye birden başlayacağını biliyor ÖSYM.
O zaman her zaman aklımızda şu teknik bilgiyi tutacağız. Biz bu iki cümleyi birleştirirken ilk cümlemize hep iki ile başlayacağız. Ve okurken de anlam ilişkisini rahat görebilmek için, iki cümle arasındaki ilişkiyi görmek için 2'den 1'e doğru okuyacağız. Peki nasıl olacak? Gel bakalım. Okurken nelere dikkat edeceğiz? Bu ilk soruda biraz böyle detaylı anlatacağım. Sonraki soruları hızlı hızlı çözebiliriz seninle. Gel bir okumaya başlayalım. Okumaya başladıktan sonra da nelere dikkat edeceğimizi, neleri fark etmemiz gerektiğini seninle birlikte görelim. 2'den başlıyorum. Şair tasavvuf edebiyatının imge ve mecazlarını yeni bir şiir anlayışı çerçevesinde yorumlayarak modern Türk edebiyatına kazandırmayı amaçlamıştır. Tamam, elimizde bir şair var. Tasavvuf edebiyatının imge ve mecazlarını yeni bir şiir anlayışı çerçevesinde yorumlayarak modern Türk edebiyatına kazandırmayı amaçlayan bir şair bu. Tamam. Devam ediyorum. 1'e geçtim. Döneminde önemini yitiren gül, bülbül gibi mazmunları canlandırmayı amaçlayan şair, modern bir Leyla ile Mecnun denemesi şeklinde tanımladığı Monorasa'yı kaleme almıştır. Şimdi AYT çalışanlar bunun hangi şair olduğunu yorumlara yazabilir. Çok bilindik bir şairimiz, ikinci yenciler arasında saydığımız. Ama biz tekrar ne yapalım? İki cümleye tekrar dönelim. Şimdi okuduğumuz zaman neyi fark ettik seninle birlikte biliyor musun? Her iki cümlede de aynı kişiden bahsediyor. Bir tane şair var elimizde. Ve bu şair bazı şeyleri yapmış bir şair. Yani bu şair, bak şöyle şuraya çizeceğim. Nokta, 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 nokta bir sürü şey yapan bir şair. Tamam mı? Bu nokta noktaları biz nereden dolduracağız? İkinci ve birinci cümleden dolduracağız. Ve bizim cümlemizin öznesi nokta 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 şair olacak. Biz bu iki cümleyi okuduğumuz zaman bunu fark etmeliyiz seninle birlikte. Peki bu nokta noktaları doldururken ikinci cümledeki bilgilerle mi başlayacağız? Birinci cümledeki bilgilerle mi başlayacağız? Şuradaki bilgilerle başlayacağız. Tasavvuf edebiyatının imge ve mecazlarını yeni bir şiir anlayışı çerçevesinde yorumlayarak modern Türk edebiyatına kazandırmayı amaçlayan şair diye cümlemize başlayacağız. Şimdi gel o zaman ikiden hareketle bir çözmeye çalışalım. Bakalım. Şu cümlenin öznesine dikkat çekmek istiyorum. Bakın, amaçlayan şair, öznem burada. Ben hemen hızlıca özneye gittim ve cümlem tasavvuf edebiyatının imge ve mecazları diye başlıyor. Tamam hocam, bu olabilir bir şık diyoruz. Olabilir şıkları mavi yapacağım, dikkat et. Peki geldim Bursa'ya hemen. Geldim şöyle yukarı çıkacağım. Döneminde önemini yitiren diye başladı.
İlk cümledeki bilgiyle başlayanları seninle ne yapıyoruz? Hemen seninle ilk cümledeki bilgiyle başlayanları eliyoruz. C'ye geldim. Şair döneminde önemini yitiren dedi. Bu yine neredeydi? İlk cümledeki bilgiydi hocam. Bunu da eliyoruz. Devam ediyorum. Tasavvuf edebiyatının imge ve mecazlarını yeni bir şiir anlayışı çerçevesinde diye başladı. İlk cümleyle başladı ve amaçlayan şairi, şurada amaçlayan şairi ne yaptı? Benim öznem yaptı. O zaman bu da benim olabilir şıklarımdan bir tanesi. Bunu da aldım. İndim aşağıya, döneminde diye başladı hocam. Artık biraz hızlı gidiyorum. Edirne'yi de eledim. Totalde baktığımız zaman 3 tane şıktan ne yaptık? Seninle birlikte kurtulduk. O zaman şunu istiyorum. Şu 2'nin olduğu kısımla başlayan ve ardından da birinci cümledeki bilgiye geçen bir şık lazım bana. Elimde iki tane şık var. Hemen bakıyorum. Denizli'ye şöyle geldim. Tasavvuf edebiyatının imge ve mecazlarını yeni bir şiir anlayışı çerçevesinde yorumlayarak modern Türk edebiyatına kazandırmayı. Bak şurası benim ilk kısmım. Şöyle çizmeye çalışayım. İlk kısmım V'den sonra bağlaçtan sonraki kısım ikinci cümlemdeki bilgiler. Hemen yukarıya bakıyorum. Geldim. Evet, ilk kısım kazandırmayı diye bitti. Şurası kazandırmayı diye bitti. V'yi attım. Sonra ne yaptım? İkinci cümledeki bilgilerle devam ettim. Nerede devam ettim? Denizli şıkkında. Bak V'den sonra döneminde diye devam ettim. O zaman seninle doğru şık olarak neyi işaretleyeceğiz? Denizli'yi işaretleyeceğiz. Böyle sürekli yukarı git gel yapıyorum. Çünkü soru tipi çok uzun. Ekranı yatırdığım zaman sığmıyor ve net okunmuyor. Çok küçülüyor. O yüzden böyle yukarıya git gel yapacağız. Sen bu git gel hareketlerime lütfen çok takılma. Sorunun mantığını anlamaya çalış. Hadi gel seninle şimdi ikinci soruya geçelim. Bu arada çözeceğim 4 sorunun tümü de çıkmış soru. 3 tanesi TYT'de çıktı. Bir tanesi de KPSS lisansta çıktı. Öyle kolay soruları falan seçip çözmüyorum. Çıkmış soru çözüyorum. Devam edelim. Bu iki cümlede demiş yine birleştirilmiş hali aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi nereden okumaya başlayacağız canım benim? 2'den okumaya başlayacağız. Aferin sana. 2'den okumaya başlayacağız. Sonra 1'i okuyacağız ve fark etmemiz gereken şeyler neymiş? Oraya bakacağız seninle birlikte. Toplumsal tabakalaşmayı temel alarak en yeteneklilerin en önemli mesleklerle ödüllendirilmesi gerektiğine inananlar bu görüşe destek vermiştir. Hemen 1'e geçiyorum. Davis eğitimi bireyleri kapasitelerine göre farklı statüleri yerleştiren bir sistem olarak değerlendirmektedir. 2'den 1'e doğru okuduğun zaman Şuradaki bu görüş ifadesinin ne olduğunu anladın hemen. Buradaki bu görüşün Davis olduğunu anladın. Peki o zaman cümleye, yani doğru cevapta cümlem hangisiyle başlayacak? 2'deki bilgilerle başlayacak. Daha sonra şu bu görüş kısmına yukarıdaki Davis'ın görüşü getirilecek. Daha okurken soruyu bakın yapısal olarak çözüyorum. Sonra şıklara iniyorum. Peki bizim öznemiz ne? Gel bir bakalım. Bak iki ayrı öznemiz var. Burada bir Davis öznesi var. Burada da nokta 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 inananlar öznemiz var. Yani şuraya kadar bizim neyimiz var? Nokta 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 inananlar öznemiz var. Diğerinde de neydi? Nokta nokta şairdi değil mi? Yani nokta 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 inananlarla başlayacak bu cümle ve ikinci cümledeki bilgilerle başlayacak, görüş yerine de Davis gelecek. Bunları attık cebe, şimdi şıklara geçiyoruz. Öznemiz ne burada gülüm? Öznemiz burada Davis. Bizim öznemiz ne olmak zorundaydı? İkinci cümledeki inananlar olmak zorundaydı. O zaman bunu okumuyorum. Hemen seninle eliyorum. Geliyorum Bursa'ya. Toplumsal tabakalaşma temelinde bıdı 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 kişiler. Ha bak şurası olabilir sanki. Bıdı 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 kişiler demiş. Şurası olabilir. Bunu olabilir şık olarak seçiyorum. Hemen Ceyhan'a geçiyorum. Meslek seçiminde eğitimin belirleyici olması gerektiğini vurgulayan Davis'la başlamış yine. Yine Davis olduğu için şıkkı hemen eliyorum. Geldim Denizli'ye. Nokta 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 bıdı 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 Davis var bak şurada. Ben çok okumak istemiyorum. En yetenekli insanları en iyi mesleklere yönlendirmenin gerekli olduğunu ve bunun eğitimle sağlanacağının altını çizen Davis. Nokta nokta Davis olmayacaktı bizim öznemiz. Bu da elendi. Bundan da kurtuldum. Edirne şıkkına geliyorum. Yine bakın bıdı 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 olduğunu belirten Davis dedi. Yine nokta nokta Davis'ın, bakın şurada nokta nokta Davis'ın düşüncesi öznemiz burada. Davis da başlamayacak. Davis birinci cümlede ve birinci cümledeki bilgilerle başlayamayız. Ne ile başlamak zorundayız? İkinci cümledeki bilgilerle başlamak zorundayız. İkinci cümle cevap olduğu açıkça çıktı ama yine de bir okuyalım. Toplumsal tabakalaşma temelinde en yetenekli insanların en önemli meslekleri elde etme gerektiğini düşünen kişiler Davis'ın, artık Davis'a geçtik, birinci cümleye geçtik. Yani bu görüş vardı ya, Davis'ın görüşüne geçtik. Davis'ın eğitimin bireyleri kapasitelerine bağlı olarak farklı statülere yerleştiren bir sistem olduğu düşüncesini, bakın bu görüş yerine buraya Davis'ın görüşünü koydu, desteklemişlerdirle de bitti. O zaman cevabımız ne? Bursa olduğu çok açık. Hemen seninle üçüncü soruya geçiyoruz.
Yine iki cümleyi birleştirmiş hali hangisidir diye sormuş. İki tane cümle var. Nereden okumaya başlayacağız? İkinciden okumaya başlayacağız. Okurken de öznelere ve verilen bilgilere, iki cümle arasındaki ilişkilere dikkat edip soruyu ta en başında bitireceğiz seninle. Okuyorum. Korku romanlarıyla tanınan Stephen King'in diğer eserlerinden farklı özellikler taşıyan The Body isimli bir romanı. Öznemiz burası değil mi? The Body isimli romanı, yani nokta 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 romanı diye bir özne var elimizde. Romanı sinemaya Stand By Me adıyla uyarlanmıştır. Tamam. Bir roman var ve Stand By Me adıyla sinemaya uyarlanmış. Geliyorum hemen birinciyi okuyorum. Macera dram türündeki Stand By Me adlı filme kaynaklık eden romanın yazarı eserde kendi çocukluğundan esinlenmiştir. Ha tamam hocam, bu nasıl bir romanmış? Bu roman korku romanlarıyla tanınan Stephen King'in diğer eserlerinden farklıymış. Ayrıca sinemaya uyarlanmış. Ayrıca bu romanda eserde dediğine, eserde dediği aşağıdaki roman, bunu fark etmemiz lazım. Ayrıca bu romanda yazar kendi çocukluğundan esinlenmiş. O zaman nokta nokta romanı bizim öznemiz olacak. Bu bilgiler romanın önüne gelecek ama önce ikinci cümledeki bilgiler gelecek. Tamam mıyız buraya kadar? O zaman hemen öznelerimize bir bakıyoruz şöyle seninle. Bak şuradaki virgül bana öznenin orası olduğunu soruyor. Nokta nokta isimli romanı demiş ve yukarıda ne var? Bilgiler var. Gördün mü? Şöyle aldım yine şuraya. Ve korku romanları konusunda diye ilk cümleyle başlamış. Bu olabilir şıkkımız diyoruz. Hemen ikiye geçiyoruz. İkinin öznesine bakıyorum seninle. Ne burada? Uyarlanan olması. Ha bak ben hızlıca çözdüm ama nokta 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 olması demiş. Hayır, olması şeklinde olmayacaktı bizim öznemiz. Romanı şeklinde olacaktı. Dolayısıyla bunu hiç okumadan ben eliyorum. Yine bunun romanına bakacağım. Uyarlanmasını istemiş. Kim istemiş? Stephen King istemiş. Öznemiz bu olmayacak. Öznemiz ikinci cümledeki çeşitli bilgileri olan romanı olacak. İkinci cümleyle başlamamış yine. O zaman öznemiz yine Stephen King olduğu için yine biz bunu sildik. Devam ediyorum. Uyarlanmıştır. Uyarlanan ne? Nokta nokta isimli romanı.
Gördün mü? O zaman olabilir şıklarımın içerisine bunu dahil ediyorum. Geliyorum Edirne'ye. Bakıyorum burada yine uyarlanmasıymış öznemiz. Bak virgülden hemen anlıyorum özneyi. Hocam özneyi bu kadar nasıl hızlı soruyorsun diye bana soruyorsan, düşünüyorsan bak hemen virgüllerden özneyi ayırıyorum. Virgülün özneyi ayırma görevi diye bir görev öğrendikten biz sizinle. Dolayısıyla uyarlanması olmayacak. Zaten kendi çocukluğu falan demiş, o da olmayacak. İki tane şıktan ne yaptık seninle? Kurtulduk. Şimdi bu tip sorularda genel olarak arkadaşlar 3 şıkkı fark ettiyseniz eliyoruz. Şöyle genel görmek için biraz küçültüyorum. Bir yukarıda bir aşağıda birbirine çok benzer iki tane şık elde ediyoruz. Ve buradan hareketle ne yapıyoruz? Sorularımızı çözüyoruz. Peki bir bakalım hemen. Okurların korku romanı türüyle tanıdığı Stephen King'in çeşitli yönleriyle öteki eserlerden farklılaşan ve ilhamını kendi yıllarından aldığı The Body isimli romanı. İki cümledeki bilgiler de burada var mı? Var. İki cümledeki nokta nokta romanını bilgilerini buraya aldım. Ve ikinci cümledeki bilgilerle başladım. Korku romanı türüyle tanınan Stephen King'in bir romanıydı değil mi bu? Başladım. Bakın bu bence doğru cevap. Bunu ben işaretlerim. Sonra da ne demiş? Sinemaya Stand By Me adıyla macera dram türünde uyarlanmıştır. Bakın macera dram türünde sinemaya uyarlanmış. Tamam hocam, yukarıya geçtik. A'yı eleyecek bir şey bulalım hemen seninle. Korku romanları konusunda önemli bir isim haline gelen. Şimdi bir kere önemli bir isim haline gelmiyor ki. Okurlar onu tanıyor. Korku romanlarıyla tanınan diyor. Mesela buradan ben A şıkkını ne yapabilirim? Eleyebilirim. Başka? Stephen King'in macera dram türünde kaleme aldığı roman diyor. Hayır, macera dram türünde kaleme aldığı roman değil. Macera dram türünde olan şey film. Filmin bilgisini lütfen romana ekleme. Dolayısıyla birbirine çok benziyor olsa da aslında bilgileri karıştırmış. Dolayısıyla bu şıkkı direkt seninle eleyeceğiz. Hemen yeni soruya geçeceğiz. Bakın hiçbir şey yapmıyorum. Önce şıkları eliyorum. Sonra en doğru bilgi veren şıkkı ne yapıyorum? Seçiyorum. Geldik şimdi son sorumuza seninle. Son sorumuz hiç işin içine özneyi bile katmayacağımız basitlikte bu soru. Bu sanırım 2018 TYT'de çıkmıştı. TYT sorusu bu. 2'den hareketle 2'den 1'e doğru okuduğumuz zaman cevap bence direkt çıkacak. O yüzden seçtim bunu.
Bazen bu iki cümle arasındaki ilişkileri görmemiz lazım. Doğru görmek için de 2'den 1'e doğru okumamız lazım. Hatırla, buna benzer birinci bölümdeki çözdüğüm soru tipini hatırla. Orada da 1 ve 2 diye cümle verip arasındaki ilişkiyi soruyordu. Ben orada da nasıl okuman gerektiğini öğretmiştim sana. Bu soru tipinde de seninle benzer bir şey yapıyoruz. Geldik hocam. 2'den başlayarak okuyacağız. Okuyalım o zaman hemen 2'den başlayarak. Keçilerin ve develerin de lifleri bükülerek iplik haline getirilir ve tekstil endüstrisinde kullanılır. Pek çoğumuz, 1'e geçtim. Pek çoğumuz tekstil ürünlerinin sadece koyun yününden elde edildiğini düşünürüz. Ha bak, ikisi arasında bir anlam ilişkisi kurdu benim zihnim. Hemen gösteriyorum sana. Keçilerin ve develerin de lifleri bükülerek iplik haline getirilir ve tekstil endüstrisinde kullanılır. Oysa pek çoğumuz tekstil ürünlerinin sadece koyundan elde edildiğini sanıyoruz. Bitti. Yani bu iki cümleyi birleştirirken ne yapacaksın gülüm? Bak şuradaki yüklemi fiilimsiye çevireceksin. Kullanılması gibi bir şey yapacaksın. Çünkü tek yüklemli hale getiriyoruz biz bu cümleleri, doğru mu? Fiili fiilimsiye çevirip şuraya da böyle oysa gibi bir anlam katan bağlaç ekleyeceksin. Gel yapalım. Tabii ki cümleye 2'den başlayacağız. Keçilerin ve develerin liflerinden iplik üretilip tekstil sanayisinde kullanılmasına rağmen oysa gibi bir anlam kattım. Pek çoğumuz, hemen birinci cümleye geçtim. Tekstil ürünlerinde yalnızca koyun yünü kullanıldığını, tekstil ürünlerinde yalnızca koyun yünü yazıyor burada, kullanıldığını sanıyoruz, elde ettiğini düşünüyoruz, yani sanıyoruz. Cevabımız net burada ne çıkar? Adana çıkar. Yalnızca koyun yünü kullanıldığını sanıyoruz. Gel bak şıklara bir bakalım seninle hemen. Şöyle biraz küçültmek istiyorum. Kusura bakma. Şöyle küçüleceğiz. Bakın birinci cümle her zaman ikinci kısımda olacak arkadaşlar. Pek çoğumuz tekstil ürünlerinde yalnızca koyun yünü kullanıldığını sanıyoruz. Değil mi? Ondan sonra şuraya bakalım mesela. Genellikle yünün sadece koyundan üretildiğini düşünüyoruz. Yünün koyundan üretildiği değil. Eledim. Geldim ikinciye. Keçide bugüne tekstil yok. İkide hiç yok. Pek çoğum tekstil ürünleri. Eledim bunu da. Burada zaten direkt birden başlamış. Gelelim şöyle Denizli'ye de bakalım. Birçoğumuz iplik gibi ürünlerin yalnızca koyundan üretildiğini zannediyoruz. Bakın yine iki Birinci cümlemiz burada nereye dek geldi? İkiye dek geldi. Devam ediyorum. Yünün yalnızca koyundan üretildiğini elde ediyoruz. Ama sadece yünün değil, tekstil ürünlerinin koyundan üretildiği olduğu için bu şıkkı ne yapıyoruz? Elde ediyoruz. Yine burada iplik gibi ürünler dediği için yine burayı eliyoruz. Aslında çok basit bir şekilde yanlışları da bularak eleyebileceğimiz çok basit bir soru tipi bu. Ama iki cümle arasındaki ilişkiyi fark edebilmek için ikiden okumayı öğreneceksin ve her zaman ikiden başlandığını unutmayacaksın. Öznenin ne olması gerektiğini yukarıda halledersen aşağıda ne yapabilirsin? Tüm şıkları hızlıca eleyebilirsin. Umarım bu video da senin için faydalı olmuştur. Çözemediğin bazı soru tipleri varsa videonun altına yorum olarak yazabilirsin. Ben kendi soru tiplerimi bitirdikten sonra yorumdaki soru tiplerini de sınavdan önce senin için ne yaparım? Mutlaka çözmeye çalışırım. Lütfen takipte kal ve hoşça kal.